Her çazı salam dostlar. <laughs> Uzun bir aradan sonra yine ıı, sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ne tarif eləmişsəm bir tarif eləmişik də Gördüğünüz kimi Five Nights at Freddy's ıı, bu oyun ıı, Play Store'da Android ve iOS'da Fırlı durumdan bunu bir şekilde yüklemişim. İndi ise Nilgen diye, Yes diye başlıyor. Çorduk içmeye. Ne diyor ki? Walter Freddy Fazbear Pizza, Family Pizza diye satıramadım gitti. Başlıyor. Birinci ceza. Bismillah diye başlıyor. Bunların her yeri daha farklı açık bir freddeler? idin bumla basanda. He. Göz gün aşağı çəkim. Nə səs so? bu? Vau, zəhir mar alo. Başladı, dostlar. So? Məsəmən biraz bu günlər əsəbiyəm. Çünki kameralarımızda heç nə yoxdur. İşıqlarımız da var, keçək. İndi dostlar gördüm bu peliş oyuncaklarımla bilmirəm təzə gəliblər nəsə Freddy, Bonnie, Foxy O nə idi? Oh! Dostlar gördünüz ne oldu? Golden Freddy O nə idi orada? Nəsə durur orada yox dostlar nə oldu? Golden Freddy şey çıxdı İçmi yazısı çıxdı oldu ya, Yavaş ya iş çizeden Golden Freed saç ya. Ben söz yaşıydım. Ha şimdi gördünüz şimdi orada bir tane çek vardı dostlar. Çıkanın çeki O çeksten güya çıka bizi o çeksten görür. Ben buna inanmıyorum. Yalan değiller ya da efsane diyebilirim. Bunlar ne kötü dönemler ya. Hadi biraz hareket edin dana dedikten sonra şeydi hamsi yanma geldi aşağı bunun belensine kameralara baktım aşağı ilgilen kimi hamı birden vooo wow, ilgililer özüm atıyorlar bakak video içerisinde sesim ya ne oldu nasıl oldu kimse hareket elədi Bonnie buraya geldi Bonnie sərin e, axırında gəlməsi. İsti, əgər dostlar istəyirsinizsə, yəni bu videoya təmizindən bir dənə bir like gəlsə, amma dostlar ciddi deyirəm, bir like gəlsə, nə o da. Amma hə, nə isə biz sözümüzü deyək. Ha, hə, bir like gəlsə. Üçüncü dostlar, siz bir like atırsınız. Bir like gəlsə, dostlar, Bonnie bura gəl. Bir like gəlsə v funaq içini çəkəcəm. E, funaq 1 2 3 4 5 6 7 8. E, custom Light-a kimi gedərik, Ultimate Custom Light-a kimi. Aşöndür. Görək. Bu enerjimiz qutular, dostlar. Enerjimiz qutanda, dostlar, Freddyca sizi öldürür. 1-ci sağ tərəf var ya, baxın bu bağladım qapı tərəfdə. Orta belilir. Oğun yüzü bildirir. Sonra da şey diyor. Bana bir dem fnafın bir dem mahnısı var. nen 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 oh yavaş hopala biraz çıkar da buraya geldi. Onu okuyor. Ondan sonra da bir dem zams gelir geldi. Her el yürüyor. Onu elemesem de hemen bana. Bakalım. Bonnie burada, Chica burada. Foxy hala yatır. Bonnie da, e, Bonnie neymiş? Freddy da burada. Bakalım, hə, Freddy da burada. Hmm. bunlar... Ne oldu? Bonnie bura geldi. Hani bu şey daha dostlar altıncı kamera nedense hiç vakit gör, görsemiyor göstermiyorlar koymuyorlar diye yalanla o o geldi biri de gelir ya lan kamera e burada gösterir bonnie ile çıkar burada eğmiyor sen niye yani burada tese bir tane sigar var? yes! İlk cezamızı başarıyla atlattı. Atlattı dostlar. Yes! Saat 6'da işimiz kurtarıyor dostlar. Yani i̇kinci gece. İkinci gece biraz zor. Üçüncü ceza da de dayanmadan Foxy'a bakayım. Bakın buradaki Foxy. Evet, saldırıyor.

Həm dostlar, bu videoya yaxşı bir dənə like gəlsə, like, like. Gəlsə, bunun ikincisini çəkəcəm. Amma həndən sizə deyim dostlar, <coughs> video gəlməsə, bilincə nəsa olubdu, dambaqlaq olubdu. Ya da ki, video yaxşı olmuyubdu, deyə səsim yaxşı gəlmirdi, deyə yayınlayanlara Bura geldim ah, korktum ya e, ne tar dostlar Bu videoda e, dostlar Ben de korkacağım siz de korkarsınız Çünkü Bonin Zamskere bir daha <coughs> Çünki həm siz də baxasız bu videoya, mən də baxacağam. Dostlar, əgər çi yaxşı abunə olsa, gəlin dostlar başqa dostlarınıza deyin. A nə oldu? Supply closed. Abı. Evet. Bu hara dostlar? Bura kimi iz ə, artıq dostlar. Buda. Bura gəldi. Na bach, sag ne. Oy, sen niye eledin? Dostlar, üz istem, ben istemedim. Gördüğün üstü Öldük. İkinci gezan hem geçen Bunu bu taraf etsek olur? Buna da. Buna da. Game over. Aa, böyle bir şey var hafın hafta. Bu 1'de böyle bir şey var ha. FNAF 1'de böyle... Bu neydi? Hello, Freddy'nin gözleri çıkmıştı. O deyirlər, gözün çıksın məsələsini buna desələr yaxşıdır. Şimdi asla, bu FNAF'da belə bir kod var. E, bunu yazanda güya Golden Freddy çıkıyor. Məsəlçün, Freddy 1, Bonnie 9, Chica e, 8, Foxy 7. <laughs> Beli yanında yani 1987. Yazanda Cüya. Neyse. Ben de 1900. Bir daha karıştırdım. Bir, Ondan sonra 8 Ondan sonra yedi. Beni yanı Dostlar Golden Freddy çıxır. Özünüzü ekrandan uzaklaştırın. Çünkü ben de uzaklaştıracağım. Bismillah. Gel. bu ne Da burada bir şeyler var. Nâdi, Bunlar nedir bilmiyorum. Bunlar İndi isə şey ondan çıxaracağam. Hənəsə dostlar. Bu videonun ıı, bu videoya ən az bir bir like gəlsə dostlar. Iı, artıq dostlar, bu girişimizi, girişəmimizi dəyişdirməliyik. Ha, hə, belə gir girirəm mən hə videoya. Hər kəsə salam dostlar. deyip gireceğim. Artık böyle girmeyeceğim. Ne tercih gireceğim size deyim. Böyle deyim. Her salam yarışçılar diyeceğim. Çünkü niye? Kanalımızın adı yarışçıdır. Her kese salam yarışçılar. Yani burada siz ben abonelerim. Siz ona göre sizin adınızı yarışçılar koyuram. gireceğim onda. Her kese salam yarışçılar. Ne tür siz yarışçısınız. Belə gireceğim. Dostlar mən videonu bağlayıram artıq. Bu videoya yaxşı bir nə like gəlsə, ya da gəlməsə də, gəldəsə də mən sizin üçün şey eləyəcəm. FNAF 2-ni çəkəyəm. Ondan sonra isə FNAF 2-ni çəkəyəm. Ondan sonra isə yaxşı bir dənə belə. Dostlar gedin, bax dostlarınıza deyin, deyin ki, belə bir dən yarışçı adında kanal var. Ged ona abunə ol. Dostlar Abunələrimin artması üçün siz mənə, siz mənim mən kanalımı başqa adamlara göndərməlisiniz. Dostunuzuza göndərməlisiniz ki, gözlər nə saxlayıb nə. Bunlən bu şnaftan çıxın. Siz ıı, bu mənim kanalımı başqa adamlara da, yəni dostlarınıza da deməlisiz ki, qarda, belə birinin kanalı var, ona abunə ol. O çox kişik kanaldır. Belə deyən, onda abunələrimiz çox olanda dostlar. Mən daha çox video atacağam. İndi bizim nə abunələrimiz var? Biz ən düşük kanalıq. 3 abunəmiz var. 3 nə daha dostlar? Heç olmasa bir 10 eləyək. Abunələrimiz çox olsa dostlar, var ya e, hər gün video çəkəcəm. Söz söz dostlar, abunələrimiz çox olsa hər gün sizə video çəkəcəm. Məsələn, car parking olar, Five Nights at Freddy's olar, Geometric daş olar, Greeno olar, Roblox olar, Among Us olar. Yəni e, bir də dostlar, hansı oyunu istəyirsinizsə yorumlara yazın ki mən o oyunu oynaya bilim çar e, sonra görüşərik dostlar artıq mən getməliyəm Allah məhəbbət olun özünüzə yaxşı yaxşı baxın görüşərik